Tarım ülkesi Türkiye'de biraz sonra bu konuda çalışan bir önemli isim Demokrasi Meydanı'na katılacak efendim. Bugün tam kapanma kararının ardından gelen beşinci gün. Her sabah olduğu gibi Fox'un çok deneyimli kameramanları ve muhabirleri ki bugün de Merve Görgün ve Kazım Gökçe, Mahmut Bey gişelerinde her sabah bizlere İstanbul'un durumunu ve Türkiye'nin manzarasını anlatmaya, yansıtmaya çalışıyorlar. Merve Görgün'e ve Kazım Gökçe'ye bir günaydın diyelim. Merve günaydın, nasıl gidiyor şu anda, neler gördün?
Günaydın İsmail Küçükkaya. Bugün tam kapanmanın beşinci günü. Biz aslında yola çıktığımızda bugün salı günü, pazartesi gününe nazaran daha az trafik olur diye bekliyorduk ama manzara işte gördüğünüz gibi. Şu anda Mahmut Bey gişelerdeyiz. Biz Kadıköy'den buraya geldik ve Kadıköy'den Mahmut Bey gişelere gelmemiz bir saat sürdü. Burada Mahmut Bey gişelerde trafik İstoç'tan başlıyor ve ileriye doğru devam ediyor ama bizim gelmemiz neden bu kadar uzun sürdü? Çünkü on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde de girişlerde ve İstanbul'un birçok noktasında durum aynı, polis kontrol noktalarından dolayı. Çünkü çoklu şeritli olan yollar tek şeride ya da iki şeride düşürülüyor kontrol için. Ben şimdi hem gördüklerimi anlatmak hem de buradan e, trafiğin başladığı noktadan e, polis kontrol noktasına doğru yürümek istiyorum. Kameraman arkadaşım Kazım Gökçe de benimle birlikte gelecek. Şimdi emniyet şeridinden yürüyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor aynı zamanda. E, buradan polis kontrol noktasını ben şu an görüyorum. Tam kontrol noktasının olduğu yerde de trafik tıkanmış durumda. Şöyle hızlı hızlı yürüyelim. Tabii trafiğe giren kişiler kimler aslında baktığınızda? Çalışmak zorunda olanlar. Ekonomi yavaşlamasın diye e, insanlar çalışmak zorundalar ve kırk iki kırk üç meslek grubu e, bu sokağa çıkma kısıtlamasından muaf. Tam kapanmada aslında benim size bu yolları boş olarak göstermem, sokakları boş olarak göstermem, anlatmam gerekiyordu ama biz de işte bu yayını zaten e, olağan dışı bir durum olduğu için yapıyoruz. Yani İstanbul'da aslında bu olmaması gereken trafiğin olması üzerine yapıyoruz. Polis kontrol noktalarında insanlara polis ne soruyor? Yola bir kere aracıyla çıkan herkese e, muafiyet belgesi soruyor. Muafiyet belgesi Cuma gününden, yedi Mayıs Cuma gününden itibaren geçerli. Çünkü E-Devlet'te bir e, sorun yaşanmıştı. Yoğunluktan dolayı çökmüştü. Herkes ulaşamamıştı o belgeye. Şimdi e, yedi Mayıs Cuma gününden itibaren o belge geçerli olacak. Bugün ne soruyor peki polis kontrol noktalarında? E, işveren imzalı çalışma belgesi soruyor. Vergi levhası gösteriyor insanlar. E, sigorta dökümünü gösteriyor ve kimliğini gösteriyor. Yani bir şekilde bu trafikte neden bu trafikte olduklarını anlatmaya, ispat etmeye çalışıyorlar. Şimdi bir polis kontrol noktasını ben hala göremiyorum. O E D S şu an gördüğüm. E, kameraman arkadaşım Kazım Gökçe ile birlikte şu yol ayrımından dikkatlice biz bir geçelim. Kendi canımızı da trafiği de tehlikeye atmadan.
Yani kilometrelerce araç kuyruğu, tam bu noktada trafik kilitlenmiş durumda. Ee, yürümeye devam ediyoruz. Nefes nefese kaldık, kusura bakmayın. Şöyle, yani gördüğünüz gibi trafikte tırlar da var. Ee, servis araçları da var. İnsanlar işe gitmek zorunda. Özel araçlarıyla insanlar Covid'den, e, virüsten korktukları için özel araçlarıyla da yola çıkıyorlar. Şimdi burası sadece An- Anadolu'dan Avrupa'ya geçiş yönü. Yani biz şu anda size bu trafiği gösteriyoruz. Ama yolun diğer tarafı da öyle. Bu arada e, diğer geçen araçlar, yanımızdan geçen araçlar bize sesleniyorlar. Yayından önce de bizi gördüler ve sürekli bu nasıl tam kapanma diye isyan ettiler aslında. Biz biraz daha yürüyelim. Bu arada sizin soracağınız bir şey varsa ben yanıtlayabilirim, merak ettiğiniz bir şey.
Merve, biz seni merak ediyoruz. Şimdi sen tabii o kadar güzel, o kadar heyecanlı anlatıyorsun ki manzarayı da görüyoruz. Fakat biz bıraksak sen böyle İzmit'e, önce Sapanca'ya doğru gideceksin vallahi bu kuyrukta. Muazzam görüntüler aslında. Çok da düşündürücü.
İsmail Küçükkaya, onu da söyleyeyim, İzmit'e de gittim.
Gittin mi?
İzmit'e de gittim, otobanı kullanarak gittim ee, ve size şunu söyleyeyim, on, onda da kendi tanık olduğum manzara vardı.
Evet. Nedir?
Otoban boyunca üç dört polis kontrol noktası, yine o koca şeritli yol tek şeride indirilmiş ve yine o ko- polis kontrol noktalarında oluşan kilometrelerce araç kuyruğuna ben de girdim.
Merve, sana da Kazım Gökçe'ye de çok çok teşekkür ediyorum. Akşam burada hazırlayacağınız özel haberleri de yine merakla bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için. Sağ ol.